Evet, yeni bir videodan selamlar arkadaşlar. Son 4 günümüz kaldı yarışmaya. Bugün yüklemenin ilk günü. Karbı biraz arttırıyoruz. Çok fazla değil. Dün 150 gram karb vardı. Ondan önceki gün 250 gramdı sanırım. Bugün artık bir çıtırdan yüklemeye başlıyoruz. 400 gram karbımız var. Şöyle ilk öğünümüz fena. Yulaf, badem ezmesi ve tabii ki de yumurtamız var burada. Evet, bugün neler yapacağız? Bugün çekiş antrenmanımız var. Flash Gym'de çekiş antrenmanı yapacağız. Onun dışında yarışma için almam gereken bazı şeyler var. 2 gündür biraz böyle düşük karp yediğim için enerjim düşük. Çok fazla su içtik. Açtık ama çekmedim. Fazla su içtim diye böyle aşırı bir açlığım yoktu. Gayet güzel, keyifli geçti. Lan yumurtanın sarısı da dolmuş. Onun dışında yüzümüz iyice çöktü. Tıraş olamadık hala. Kuaför yurt dışına diyorum. Tatile çıkmış. Yarın gelecek. Yarın olacağız tıraşımızı da artık. Şimdi ben izninizle kahvaltımı yiyeyim. Gerçekten enerjim bitti ve acayip acıktım. 4 ne zaman bugün ayın 23'ü. Pat 25'inde uçuyorum. 25'i akşamı tartımız var. Tartımızı oluruz. Sonra bir antrenman orada. Full body. Bir keşif. Bakalım sağda solda ne var. Nerede cheat yapılır. Geçenki videoda da ses sorunu olmuş. Onu çözdüm. Şu biraz önce de yine oldu. Şu yavşak kablo temassızlık yapıyor. Onu değiştirdim şimdi.
Şu an büyük ihtimal ses iyidir. Şimdi öğünlerin bir kısmı burada hazır. Yani karbonhidratlarımız hepsi burada. Burada da ikinci öğünüm 200 gram pişmiş tavuk var. Buraya balık gelecek. Buraya da balık gelecek. Buraya izole whey gelecek ve bir öğün daha var. O öğünümüz de karpsız şekilde balık alacak. Bütün günün öğünleri bu şekilde. Sadece idman sonu öğünümde bir 10 gram zeytinyağı var. Totalde de bugün 9 gram tuz alacağız. Şimdi ikinci öğünümü yiyeceğim. Üçüncü öğün yemek için sabırsızlanıyorum. Pirinç unu birkaç gündür yemiyordum. Bugün onu ekledik. Bu şekilde arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi geldik üçüncü öğünümüze. Pre-workout öğünümüz, antrenman öncesi öğünüm. Bakın şurada şöyle izole. Burada da pirinç kremamız var. İzoleye böyle az bir su döktüm. Bu kıvama getirdim. Çikolatalı pirinç kremasının üzerine. Öf. Böyle bir şey yok. Bayağı iyi oluyor. Muzlu puding gibi olacak şimdi bu. Harbiden efsane. Evet. Şunu şöyle yapalım. Şimdi arkadaşlar bu pre-workout öğünümüz. Post-workout öğünümüz de şu an içeride sesi geldi. Hazır oldu. Airfryer'da. Bunu yiyip antrenmana geçeceğim. Antrenmanımıza başlayacağız. Ondan sonra da antrenman sonra öğünümü gösteririm size. Burada 50 gram pirinç kreması, 50 gram da izole whey protein var. Bu şekilde. Neyse hadi bakalım. Antrenmanda görüşürüz. Yes, evet. Arkadaşlar antrenmana başladım. İlk hareketimi yine makinede lat pull yapıyorum. Lat pull down.
Bir set daha yapacağım artık. Bu haftaki son çekiş antrenmanı. Yarından itibaren şeye başlayacağız. Full bölgeye. Perşembe ve Cuma günü full bölge yapacağım. Artık cumartesi de dinlenme modu. Bugün de öyle çok sert bir antrenman olmayacak. Pump odaklı. Çıtırdan bir çekiş idmanı. İlk hareketimizi bitirdik şimdi. Devam. Oh. Evet. Arkadaşlar ikinci hareketteyim. Yine yukarıdan çekiş yapıyorum latlar için. Bugün sadece lat odaklı değil, hem latlara hem de orta kısımlara yönelik çalışacağım. Dediğim gibi genel bir pump antrenmanı. Bugün ilk yükleme günü. Sabah yediğim karp sanki böyle çıtırdan bir hissettirmeye başladı. Çünkü dün ve önceki günlere nazaran pump'ı biraz daha hissediyorum. Güzel, keyifli antrenman geçiyor. Şimdi bundan sonra harekette büyük ihtimal row yapacağım. Bu göğüs dayamalı. Sonra bakacağız yine.
Oh! Evet. Arkadaşlar üçüncü hareketimizi de bitirdik. Şimdi sıradaki hareket, seated row yapacağım. Oturarak ters tutuş çekeceğim çift elle. Şurada güzel bir aparat var. Onu kullanacağım. Ondan sonra da bir straight arm pull down yaparım. Antrenmanı bitiririm. 5 hareketle yeterli olacaktır. Çok zorlamaya gerek yok.
Hadi bas bas.
Bas bas bas.
Bakayım nereye kadar.
Ha?
Bakayım nereye kadar. Çok protein kullanıyorum abi sen ya.
Ha?
Çok protein kullanıyorum.
Ne kullanıyorum?
Protein.
Protein. Protein önemli.
Oh. Oh.
Başladım. Bir de çift biceps giderdi ha.
Vereyim abi senin için.
Ha bir de çift biceps giderdi. Acayip görünürsün yani. Kaslı kobra yılanı gibisin baba. Damarlı hesabı her yer.
Evet arkadaşlar, şimdi eve geldim. Eve geleli gerçi bayağı oldu. Antrenmandan sonra yediğim öğünü çektim fakat yine hatta buraya da göreceksiniz, mikrofonu açmayı unutmuşum. Ses yok. O yüzden çok kısa bir şekilde oraya koydum görmeniz için. Antrenmandan sonra yine balık ve pirincimiz vardı. 5. öğünüm. Yine balık ve pirinç. Yine son öğünüm var bir tane daha. Şu an saat 9. Yarım saat içinde yiyeceğim onu da. Sadece balık var, karpsız. Bugünü bu şekilde bitirelim. Kurguyu yapıyorum burada. Şöyle göstereyim size. Niye bu kadar parlıyor lan bu? Aynen bu şekilde kurguyu yapıyorum. Bitmek üzere. Şimdi bu videoyu da ekleyeceğim. Bugünü bu şekilde kapattık. İlk yükleme günümüz bitti. 4 days out dedik. Diğer video ne zaman gelir? Büyük ihtimal 25'inde gelecek. Buradan Romanya'ya giderken evde çekmeye başlarım. İşte yolculuk süreci falan. Oraya gideceğiz. Airbnb'ye yerleşeceğiz. Oraları çekerim. O gün yine bayağı bir yükleyeceğiz. En fazla yediğimiz gün o gün olacak sanırım. Onları çekerim. Bu şekilde şimdilik videoyu kapatıyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.